Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orada annemgil denemiş. <clears throat> Bu arada günaydın herkese, yeni uyandım. Gördüğünüz gibi. Evet, bu. Ben hemen dolapta alıp geliyorum bir şey arkadaşlar. Ha, bardak burada yanımda varmış zaten. Öyle. Nasıl açacağım ben bunu ya? Bir dakika. Yapıyorum arkadaşlar ve açtım. İçiyorum. Çiçek tadı var. Ben çiçek tadını hiç sevmem arkadaşlar. O yüzden sevenler alabilir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. Bildirimleri de açın.